Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere yine çok güzel bir tarif hazırladım. İster çaya ister kahvaltıya yapabileceğiniz harika bir çörek tarifi. Hemen tarifimize geçelim. Yoğurma kabına bir tatlı kaşığı mayayı alıyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz. 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. 2 su bardağı ılık suyu da ekleyip malzemeleri şöyle bir karıştıracağım. Bardak ölçüm 200 milimdir arkadaşlar. Suyunu ekledikten sonra malzemeleri çırpma teliyle biraz karıştırdıktan sonra ununu ekleyeceğim. Unu kontrollü olarak ekliyorum. Azar azar ekleyip hamuru yoğurmaya başlayacağım. Unu da toplamda 5 su bardağı un kullandım. Yine su bardağı ölçüm 200 milimdir arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Ununuzun markasından dolayı ölçülerde ufak tefek değişiklikler olabilir. Bu yüzden unun tamamını eklemeyelim. Mutlaka kontrollü olarak ekleyelim. Yumuşak bir hamur elde ettiğimizde un eklemeyi bırakalım. Hamuru toparladıktan sonra pürüzsüzleşene kadar yoğuruyorum. Hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde olacak. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi çöreğimizin üzerine süreceğim sosu hazırlıyorum. 100 gram tereyağı kullandım. Tereyağını oda sıcaklığında yumuşattıktan sonra kullanıyorum. İçerisine 2 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsağı yine rendeleyerek ekledim. Damak tadınıza göre sarımsağını azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Ve ince doğradığım maydanozu ekliyorum. 7-8 dal kadar yeterli olacaktır. İsterseniz bu aşamada baharat da ekleyebilirsiniz ama ben eklemedim. Tüm malzemeler birbirine karışana kadar şu şekilde karıştırdım. Bir macun kıvamında oldu. Ve bu sırada hamurumuz mayalandı. Şimdi çöreğimizi yapmaya geçeceğim. Çok güzel bir şekilde mayalanmış. Tezgaha hafiften un serpiyorum yapışmaması için. Ve hamurun tamamını tezgaha alıyorum.
Şöyle bir toparladıktan sonra tepsimin büyüklüğüne göre hamuru açacağım. Öncelikle şöyle elimle biraz hamuru büyüttükten sonra merdane ile tepsimin boyutuna göre açacağım. Çöreğimi normal fırın tepsisinde pişireceğim arkadaşlar. Bu yüzden dikdörtgen formunda açıyorum hamuru. Merdane ile ve elimle açarak hamurumu büyütüyorum. Sonrasında tepsinin içerisine alacağım. Biraz da tepside büyüteceğim. Tepsinin dibine yağlı kağıt serdim arkadaşlar ve hamuru alıyorum bu şekilde. Ve kenarlarından elimle bastırarak, çekiştirerek tepsinin içerisine yerleştiriyorum hamurumuzu. İster çay saatlerinizde, ister kahvaltıda ya da misafirleriniz için bu çöreği gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gerçekten lezzeti mükemmel oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru tamamen tepsiye yerleştirdikten sonra üzeri için hazırladığım tereyağlı sosu şu şekilde spatula ile hamurun her tarafına sürüyorum. Çöreğimizin her tarafına eşit şekilde gelmesine dikkat edelim. Tereyağımızın mutlaka oda sıcaklığında olması lazım ki her tarafına kolayca sürülebilmesi için. Tereyağlı sosunu da sürdükten sonra çatalla hamurumuza delikler açıyorum. Tereyağlı sosumuzun hamurun içerisine güzelce işlemesi için bu çatalla delme işlemini mutlaka yapıyoruz. Ve üzerine son olarak kaşar peyniri ekliyorum. İstediğiniz peyniri damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz ama kaşar peynir güzel oluyor arkadaşlar. Üzerini kaplayacak şekilde her tarafına serpiyorum. Az ya da çok nasıl isterseniz o şekilde peynirini ekleyebilirsiniz. Peynirlerini de ekledikten sonra önceden ısıttığım alt üst ayar 200 derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Şöyle fırından da size bir görüntü almak istedim. Çok iştah açıcı, görüntüsü muhteşem bakın. Çöreğimiz piştikten sonra fırından aldım. Üstü bu şekilde kızardı arkadaşlar. Altında yine kontrol ederek pişirdim. Altı da piştikten sonra fırından aldım. İlk sıcaklığının çıkması için beklettim ve çöreğimizi dilimleyerek servis edeceğim. İçini ve altını üstünü de sizlere göstereceğim.
Tarifimi buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için beğeni ve yorum atabilirsiniz. Tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Çöreğimiz yumuşacık, pufur pufur ve çok lezzetli oldu. Üzerine sürdüğüm tereyağlı sos sayesinde lezzeti ikiye katlandı arkadaşlar. Şöyle bir dilim alarak çöreğimizi size yakından da göstermek istiyorum dokusunu. İçi gördüğünüz gibi gözenek gözenek pişti. Altı da bu şekilde. Yumuşaklığını da şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Lezzeti de tereyağı ve peynir sayesinde zaten mükemmel oldu. Şöyle açıp içini de göstererek videomu tamamlayacağım. İçi de harika bir şekilde pişti bakın. Yumuşacık, pufur pufur. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz tüm soruları bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ve bunun gibi güzel başka tarifleri de görmek için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.